Aslında buradaki çabanın mahalleye el koyma, mahalleyi parselleme çabası olduğunu biz biliyoruz. Çünkü e, poliste ve jandarmada çok büyük oranda kadrolaşıldı, çok büyük oranda arka bahçelerinden kadrolar e, bu kurumlara yerleştirildi. Bunları hepimiz biliyoruz. Ama bu da yetmemiş olacak ki, birebir kendilerine bağlı bir e, bekçi teşkilatı ile mahalleleri de zapturapt altına alma, mahalleleri, e, bizzat kontrol etme ihtiyacına giriyorlar. Biliyorsunuz e, polis devriye yapar veya bir olay olduğu zaman polis çağırılır ve polise polis müdahale eder gerektiğinde karakolda da işlemlerini devam ettirir. Ama şimdi her mahalleye kendilerinden aldıkları hatta listelerin AKP ilçe ve il başkanlıklarında yapıldığını bildiğimiz yeterli eğitimleri olmayan, yeterli deneyimi olmayan birebir partili ve her mahallede görevli olacaklar ve mahalle ile adeta parti arasındaki etkileşimi iletişimi ve gerektiğinde mahalleyi avucun içine alacak bir organizasyon düşünüyor. Bu bize şunu hatırlatıyor: İtalya'da Mussolini döneminde kahverengi gömlekler vardı. Yine aynı şekilde Hitler'in buna benzer bir teşkilatı vardı. Buna benzer bir yapılanmadır bu birincisi dediğimiz gibi ihtiyaç yok zaten güvenlikle ilgili sorunumuz yok var ise sorunlar jandarma ve polis marifetiyle onların genişletilmesi şeyle yapılabilirdi ama burada yeni bir güç yeni bir silahlı güç kendilerine birebir bağlı bir silahlı güç yaratılıyor ve biz de bundan kaygılıyız.